Merhaba arkadaşlar, Oyunlu Kanatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk videomda kuşlarımı tanıtacağım. Şöyle ufaktan bir geçelim. Şöyle e, kuşlarımız böyle, e, kümes dizaynımız şöyle karşıda böyle, bir de, bir de şunları şöyle karşıya sabitledik. Şöyle. İsterseniz kuşlarımızı bir gösterelim. Ee, şurada bir tane tepeli beyaz, bir de şurada eşi. Bir takım onlar arkadaşlar. Bir tane şurada küllü postamız var. Ee, bir tane erkek döneğimiz var. Ee, burada bir takım mardinimiz var. Şu mavi olan dişi, öbürüsü erkek, mor kafalardan gelme. Ee, onların yavruları var şurada. Şöyle. Bu bir tanesi mavi. Bu anaya benziyor. Hafiften ön tepe böyle gösterişi var. Ee, onun kardeşi nerede? Heh. Bu da onun kardeşi. Şöyle. Böyle sinekli sabunu, böyle kula gibi bir şey. Ee, şöyle. İsterseniz bir onları dışarı çıkaralım. Unutmadan arkadaşlar, şurada bir takım da ma ma e, mardinlerimiz var. Şöyle. Şu dişi dumanlı. Altında yavruları ama yumurtaları var ama büyük ihtimal bugün çıkar. Bakın çatlatmış zaten bir tanesini. Çok sinirli. Şöyle onları yeni tekrar yerine koyalım. Ee, onların eşi de var. Nerede o? Heh. Şöyle. Bu da dumanlının eşi. Mavi erkek. Şöyle. Şimdi isterseniz kuşları dışarı çıkaralım. Dışarıda görüşürüz. Kuşları şöyle arkadaşlar saldık. Böyle hepsi gezinmeye başladı. Terasımız zaten çok büyük. Şöyle göstereyim. Çok büyük terasımız. Kuşlarımız da böyle geziniyor. Hafiften hava da yağmurlu. Saldık onları. Şurada mavi erkek yıkanmaya çalışıyor. İsterseniz şu çifthanede kuşlarımız var. Onlara geçelim. Onları size bir tanıtayım. İlk önce şu alttakilerini göstereyim. Şöyle bir takım dolapçın. Dişi küllü dişi. Erkek de şöyle şeş. Altında yumurtaları var. Büyük ihtimal bir, birkaç güne yavruları çıkar. Dişi zaten çok aşırı oyunlu. Elimizde erkek olmadığı için mecburiyetten şu erkekle onları eş yaptık. Bir tane erkek bulduk mu ona, onunla eş yapacağız. Onu eşle ayıracağız onları. Şöyle yukarıda bir takım postamız var. Şöyle erkek böyle kapalı mavi. Çok güzel bir erkek. Dişi de böyle sabuni. O da güzel. Dişi kendim alışık kuşum benim. Onun eşi vardı. Alaca. Ee, iki üç gün önce falan kaçırdık hayvanı. Aldı kendini gitti. Sonra dün bunu yakaladık. Çelenkli kanatla geldi tavanda. Onu yakaladık. İnşallah onları eş yapmaya çalışıyoruz böyle. Saldık onları. İnşallah eş olurlar.
Şöyle kapatalım. Kuşlarımızı göstereyim. Şöyle. Kuşlarımız böyle geziniyorlar. Vurgu da içeri giriyor. Şöyle. Bir de şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bizim normalde kümesimiz çok büyüktü. E, şuraya böyle ikiye falan böldük. Burada düz kuş falan bakacağız. Şu anlık Mardinleri koymamızın sebebi yavruları olduğu için. E, karşıdaki kuşlar onları dövmesin diye onları buraya koyduk. Kümesi bizi böyle ikiye böldük. Bir dahaki videolarda inşallah onları da göstereceğiz, yan kümesi. E, kümesimiz böyle arkadaşlar. Dizaynını tekrar göstereyim. Şöyle. Şunları şöyle sabitledik. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Göstereyim kuşlarımızı. Şurada mavi yıkanıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuydu. Bu part birdi. Part ikide yan kümesi sizlere tanıtacağım, göstereceğim. Yan kuşlarımı göstereceğim. Damızlıklarımı göstereceğim. E, oyunlu kuşlarımı falan uçururum. Ve kuşlarımıza yem de koyduk. Yemlerini yiyorlar. Şöyle göstereyim. Hepsi yemlerini yiyor. Ben içeri girdiğimde şu an korktular. Bu da videomuzun sonu olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.